Şimdi size Türkiye'nin en büyük dolandırıcılık hikayesi olan Çiftlik Bank'ın tüm gerçekleri ile anlatıyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin, beğenip abone olayı unutmayın. Lütfen iyi seyirler. Bir sabah uyandığınızda telefonunuza uzanıyorsunuz, banka uygulamasını açıyorsunuz ve ekran boş, hesabınızda olması gereken para yok. Web sitesine giriyorsunuz, siteye ulaşılamıyor. Müşteri hizmetlerini arıyorsunuz, telefonlar kapalı. O anda içinize çöken duygu sadece panik değil, utanç, öfke ve inkarın karışımıdır. Çünkü aylarca hatta yıllarca savunduğunuz, bizzat başkalarına önerdiğiniz bir sistemin aslında hiç var olmadığını anlamaya başlarsınız. Bu bir film sahnesi değil. Bu binlerce insanın aynı sabah yaşadığı gerçek. Ve bu hikaye Türkiye tarihinin en büyük dijital dolandırıcılık vakalarından biri olarak anılan Çiftlik Bank'ın hikayesidir. Her şey iki bin on altı yılında başladı. İnternette renkli göze hitap eden masum bir oyun belirdi. Adı Çiftlik Bank'tı. Sanal bir çiftlik kuruyordunuz, inekleriniz, tavuklarınız, keçileriniz vardı. Ekranda büyüyen hayvanlar size sadece eğlence değil, gerçek para kazandırıyordu. Başlangıçta bu fikir insanlara çılgınca gelmedi. Aksine çok zekiceydi. Çünkü insanlar zaten oyun oynuyordu. Çünkü insanlar zaten yatırım arıyordu. Çiftlik Bank bu iki ihtiyacı tek bir yerde birleştiriyordu. Sistemin mantığı son derece basitti. Para yatırıyordunuz, sanal hayvanlar satın alıyordunuz ve bu hayvanlar size her ay düzenli gelir sağlıyordu. Her şey otomatikti. Her şey kolaydı. Ve en önemlisi her şey gerçekten çalışıyordu. İlk girenler para kazandı. Hesaplara düzenli ödemeler yattı. İnsanlar parayı kendi gözleriyle gördü. İşte güven tam olarak burada inşa edildi. Çünkü insan beyni teorilere değil, sonuçlara inanır. Para geliyorsa sistem doğrudur diye düşünür. Bu noktadan sonra Çiftlik Bank sadece bir oyun olmaktan çıktı, bir yatırım aracına dönüştü. İnsanlar artık bu sistemi ciddiye alıyordu. Şirketler kuruldu, resmi belgeler paylaşıldı, fiziksel ofisler açıldı. Türkiye'nin farklı şehirlerinde tabelalar asıldı, tanıtım toplantıları düzenlendi. Televizyon reklamları yayınlandı, ünlü isimlerin katıldığı açılışlar yapıldı.
Kalabalık organizasyonlarda alkışlar yükseldi. Herkes aynı cümleyi kuruyordu. Eğer dolandırıcılık olsaydı bu kadar açık olmazdı. Bu düşünce sistemin en güçlü kalkanıydı. Çünkü görünürlük güvenin en hızlı yoluydu. İnsanlar çoğunluğun yanılıyor olabileceğini düşünmezdi. Sistem büyüdükçe büyüdü. İlk başta küçük paralarla girenler kazanç gördükçe yatırımlarını artırdı. Daha da önemlisi çevrelerindeki insanları sisteme davet etti. Bu bir reklam kampanyası değildi, bu bir zincirdi. Anne oğlunu anlattı, baba arkadaşını anlattı, komşu komşuyu ikna etti. Çünkü herkes kazanıyordu ve kimse kazanırken sorgulamaz. Bazıları için bu sistem bir umut oldu. Yıllardır borçtan kurtulamayanlar hayatında ilk kez düzenli gelir elde ettiğini düşündü. Emekliler birikimlerini buraya taşıdı. Gençler gelecek hayallerini bu kazançlara bağladı. Bazıları evini sattı. Bazıları emeklilik ikramiyesini yatırdı. Bazıları bankadan kredi çekti. Bu noktada Çiftlik Bank artık sadece bir uygulama değil, binlerce insanın hayat planıydı. Ancak ekranın arkasında görünmeyen bir gerçek vardı. Bu sistem para üretmiyordu. Gerçek anlamda çalışan çiftlikler yoktu. Sürdürülebilir bir tarım faaliyeti bulunmuyordu. Üretilen tek şey güvendi. Ve bu güven klasik bir Ponzi sisteminin yakıtıydı. Ponzi sistemleri basit ama ölümcül bir mantıkla çalışır. Yeni girenlerin parası eski girenlere dağıtılır. Sistem dışarıdan kazanç üretiyormuş gibi görünür. Ama aslında içeride sürekli dönen bir para vardır. Bu döngü yeni para girişi durduğu anda çöker. Ancak çoğu insan bunu fark edemez. Çünkü sistem çökmeye yakınken bile çalışıyor gibi görünür. Çiftlik Bank da tam olarak buydu. Büyüdükçe daha fazla paraya ihtiyaç duydu. Daha fazla insan sisteme çekildi. Vaatler büyüdü. Kazanç oranları konuşuldu. Herkes bir sonraki ayın ödemesine kilitlendi. Ve işte tam bu noktada ilk çatlaklar oluşmaya başladı. Bazı ödemeler gecikti. İnsanlar sorular sormaya başladı. Ancak sistemin içinden gelen cevaplar her zaman aynıydı. Teknik bir aksaklık, geçici bir sorun. Sistemi daha da büyütüyoruz. Bu açıklamalar birçok kişiyi sakinleştirdi. Çünkü insanlar kaybettiklerini kabul etmek istemez. Kabullenmek acı verir. Ve bu hikayenin en tehlikeli tarafı tam da buydu. İnsanlar gerçeği görmek yerine beklemeyi seçti. Bu bekleyiş ise çöküşü daha da büyüttü.
Ve kimse farkında olmadan uçurumun kenarına biraz daha yaklaştı. Bu hikaye burada bitmiyor. Bu sadece başlangıç. Çünkü bir sonraki aşamada sistem çökecek, paralar kaybolacak ve binlerce insan aynı anda gerçekle yüzleşecekti. Devamı bir sonraki bölümde.